Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Uzun süredir konuşulan, beklenen Tesla'nın Model Y L versiyonu ortaya çıkmış oldu. İlk aşamada zaten beklendiği gibi Çin'de şu anda satışa çıkan model Eylül ayı itibariyle Çin'de aldığı siparişlerin teslimine başlayacak. Peki bu Model Y'nin L takılı, YL de diyebiliriz buna. Modeli ne farklılıklar içeriyor? Hangi avantajlarla beraber geliyor? Bir de tabii ki merak edilen Avrupa ve Amerika'daki satışı konusu. Bunu da ilerleyen dakikalarda sizlere aktaracağım. Ama ilk olarak Model YL nedir? Model Y'den ne farkı var? Bundan bahsetmek lazım. Biliyorsunuz Model Y'nin bir arkadan itişli standart menzillisi, bir de 4 çeker uzun menzilli dediğimiz versiyonu bulunuyor. Bu da temel olarak 4 çeker uzun menzilli versiyonunu temel alsa da daha uzun ve aynı zamanda 5 kişilik değil 6 kişilik versiyon olarak karşımıza çıkıyor ve 3 sıra koltuklarla beraber geliyor. Bu konfigüre edilebilen bir şey de değil. Yani daha kalabalık aileler için ayarlanmış ama o piyasadaki 7 koltuklu versiyonlara nazaran çok daha geniş, çok daha rahat bir kullanım alanı sunan bir model olarak karşımızda. İlk olarak tasarıma baktığımızda, dışarıdan baktığınızda klasik bir Model Y tasarımında, Juniper tasarımında olduğunu görüyoruz. Ama tabii ki boyutlarında ufak tefek farklılıklar var. Örneğin 4976 mm uzunluğunda, normalde Model Y'nin Juniper'ine baktığımızda 4797 mm uzunluğunda olduğunu görüyoruz. Yani yaklaşık 20 santime yakın bir daha uzun bir, özellikle aracın daha uzun bir yapıda olduğunu söyleyebiliriz. Hatta dingil mesafesi de 3040 mm olarak ayarlanmış. Normalde Juniper'e baktığımızda 2890 mm'lik bir dingil yani aks mesafesinin olduğunu görüyoruz. Bu durumda hem araç daha uzun hem de ön ve arka tekerlek arasındaki boşluk daha uzun olduğunu görüyoruz. Bu da bize özellikle dediğim gibi piyasadaki 7 kişilik vesaire koltuk düzeni olan araçlarla kıyaslandığında aks mesafesinin yani dingil mesafesinin daha uzun olmasından kaynaklı araç içerisinde arka koltuklarda da rahat bir yaşam alanını sunmasını amaçlamış Tesla. Yapıya baktığımızda 2+2+2 şeklinde üçlü bir sıra bulunuyor. Orta sıra ayrı bir düzende, yani birleşik koltuk değil ve arkada da birleşik olarak bir çift kişilik alan ayarlanmış durumda. Bu şekilde bir düzenle beraber araç içine binerken çıkarken arka koltuğa erişimde ön koltukları indirmek gerekmeden kolay bir özellikle mesafe ve durum ayarlanmış durumda. Tabii buradaki düzene baktığımda arkadaki iki koltuk çocuklar için, orta ve ön tarafta daha çok yetişkinler için planlanmış gibi özellikle kendi Çin'deki tanıtım videolarına baktığımızda. Aracın genişliğine baktığımızda 2129 mm Yan aynalar da dahil bir şekilde ve bu aynı şekilde Juniper'de de benzer bir değerde karşımıza çıktığını görüyoruz. Yani aracın genişliği Juniper'le beraber aynı, daha uzun, dingil mesafesi daha geniş bırakılmış bir araç olarak düşünebiliriz. Yerden yüksekliğine ya da aracın toplam yüksekliğine baktığımızda 1668 mm olduğunu görüyoruz. Bu Model Y L'nin aynı şekilde Juniper olan Model Y'ye baktığımızda da 1624, yani burada da ufak bir oranda da olsa aracın yüksekliğinin daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Hatta aracın yerden yüksekliğine baktığımızda ise 169 mm'lik bir yükseklik var. Aracın tabanının yerden farkı olacak şekilde. Bu Juniper'de de 167 mm, yani 2 mm'lik bir fark var. Bu çok da kayda değer bir durum değil. Aynı diye düşünebiliriz. Ama aracın ağırlığına baktığımızda Model YL 2088 kilogram bir ağırlığa sahipken Juniper'in 4 çeker uzun menzilli versiyonu ise 1997 kilogramdı. Yani burada neredeyse bir 81 kilogram diyebileceğimiz bir farklılık ortaya çıkıyor. Hatta biraz daha fazla bile diyebiliriz. Bu da özellikle arabanın hem aks mesafesinden hem de eklenen tabii ki daha fazla koltuk ve diğer özelliklerle beraber bir katkı sağlıyor. Bagaj hacmine de baktığımızda toplam bagaj hacmi 2539 litre oluyor. Arkadaki iki sıra koltuklar kapandığında bu değere uğraşıyoruz. Klasik Juniper'de Model Y'de ise 2138 litre bir bagaj hacmi olduğunu görüyoruz. Tabii ki toplam hacim bu. Burada da bir 400 litrelik bir ekstra, hatta 401 litrelik bir alan sağlanıyor. Tabii ki işte aracın yine daha uzun ve büyük olmasından kaynaklı. Aracın dışarıdan baktığımızda dediğim gibi daha uzun ve aks mesafesinin daha uzun olduğunu yan yana koyarsanız hissedebilirsiniz. Dışarıdan baktığınızda ciddi bir fark görmüyorsunuz ama ilk dikkat çeken şeylerden biri jant ve jant tasarımı. Burada daha farklı bir jant tasarımına geçtiğini görüyoruz ve 19 inçlik standart bir jant kullanımı var. Yani daha büyük ya da daha küçük bir jant seçeneği bulunmuyor. Tek jant seçeneğiyle beraber geliyor. Şu anda Çin'de satışa sunulan versiyonunda. Aynı zamanda bir de arka spoiler eklenmiş. Büyük ihtimalle bu da aracın hem sürtünmesi ya da yol tutuşunu arttırabilmek amacıyla ayarlanmış durumda. Ve özellikle 2,216 CD dediğimiz bir sürtünme katsayısı var. Bu klasik 5 kişilik Model Y'ye baktığımızda 0,22 idi. Yani araç daha uzun ve teknik olarak daha ağır gibi durumlara geçmesine rağmen anladığımız kadarıyla hem jant kapağındaki değişiklikler hem de ufak tefek yapılan tasarım değişiklikleriyle beraber 0.216 21 diyebiliriz buna. Biraz daha indirilmiş durumda. Tabii ki elektrikli araçlarda tasarımlar, işte bu sürtünme katsayıları çok çok önemli çünkü her biri menzili ciddi oranda etkileyen bir durumda olduğunu biliyoruz. Bunun yanı sıra araçtaki dışarıdan görünmeyen ama klasik Model Y'lere, yani yine güncel olan Juniper'lere farkına baktığımızda kendilerini CDC diye adlandırdığı Continuous Damping Control adı verilen yeni bir süspansiyon sistemine geçiyor. Bunda da zaten 3. nesil süspansiyon sistemi olarak adlandırıyorlar. Bu Tesla'da ilk defa kullanılan bir yeni nesil süspansiyon sistemi. Özellikle o uçan halı hissiyatı ya da Aracın genel hatlarındaki konforuna bir katkı sağladığı vurgulanmış Tesla tarafından. Bu da tahminimce araçtaki Model Y için özellikle düşündüğümüzde kişi sayısı ve haliyle toplam aracın içerisindeki ağırlık arttığı için burada özel bir özellikle süspansiyon sistemiyle beraber konfor ciddi oranda arttırılmış durumda diye gösteriliyor. Aracın özelliklerine baktığımızda, yani biraz daha performans değerlerine baktığımızda 340 kW'lık toplam değer sunan bir önde ve arkada çift motor bulunuyor. Yani bu Model Y L'nin sadece arkadan itişli daha düşük güçlü versiyon olmayacak. Sadece tamamıyla 4 çeker çift motorlu bir versiyon olduğunu söyleyelim. Yani Model Y artık 3 farklı versiyonla beraber özellikle arkadan itişli standart menzil, 4 çeker uzun menzil ve 4 çeker Model YL olarak geçen versiyon, yani daha kalabalık bir versiyonuyla beraber karşımızda olacak. 0-100'ü 4,5 saniye olarak açıklanmış kendi yaptıkları değerlerde, testlerde. Burada özellikle 4 çeker Model Y'nin 4.3, arkadan itişlinin 5.9 olduğunu hatırlatalım. Yani araç daha uzun, daha ağır ve daha kalabalık olmasına rağmen 0.2 saniye yavaşlamış bu motor gücü ve sistemle beraber. Yani burada en azından Tesla mühendislerinin aynı hissiyatı tutabilmek için ciddi oranda çalıştığını görebiliriz. Maksimumuz da 201 kilometre olarak geçiyor kendi verdikleri değerde. Bunun yanı sıra 82 kWh'e denk gelen yeni nesil bir NMC batarya kullanıyorlar ve aynı zamanda 250 kW'lık bir şarj hızını da maksimum oranda destekliyor. Bu özellikle Avrupa'ya ve Amerika'ya geleceği zaman aynı şekilde mi olur, yine 180 mi olur, farklı değerlerde mi olur? Bunu zaten göreceğiz ama 250 kW zaten tabii ki bildiğimiz bir değer. CLTC, yani aslında biz WLTP değerlerini konuşuyoruz hep burada, biliyorsunuz Avrupa ve Amerika'da bu kullanıldığı için. Ama Çin'in kendi bir standartizasyon sistemi var. Oradaki CLTC'ye göre 751 kilometrelik menzili var. Bunu WLTP'ye çevirmek yerine Çin'deki CLTC verilerine göre Model Y'nin 4 çeker ve standart versiyonlarına baktığımızda 4 çekeri 750 kilometrelik CLTC değerine sahip. Arkadan itişli versiyonu da, yani tek motorlu versiyonu da 593 kilometrelik bir menzil sürüyor. Tabii ki burada pil kullanımı da değiştiği için farklılık var. Ama baktığımızda en azından Juniper'in 4 çeker versiyonuyla aynı bir menzil değerini bizlere sağlayabiliyor. En azından CLTC'deki standartlara baktığımızda. Bunu aynı şekilde Model Y'nin WLTP değerlerine de çevirirsek büyük ihtimalle işte dediğim gibi 4 çeker uzun menzilliyle benzer bir değeri bize söyleyecektir. Yani burada bir ekstra menzil durumu yok. CLTC'ye göre 1 kilometrelik bir fark olduğunu en azından söyleyelim. Aracın bu teknik detayları dışarısında içeride önemli değişiklikler var. Dediğim gibi en başta 3 sıra koltuk dizilimi olduğunu görüyoruz. İkili, ortada tekrar ikili, arada boşluk olan bir şekilde, arkada da birleşik ama sadece çift kişilik olan bir koltuk düzeni ayarlanmış. İlk dikkatimizi çeken şeylerden biri öndeki o multimedya, aynı zamanda tabii ki aslında aracın bütün kontrollerini yaptığınız ana sistem 15.4 inç değil 16 inçe yükseltilmiş. Yani biraz daha Büyütülmüş 0.6 inç ya da düz hesap aslında 1 inç diyebiliriz teknik olarak öyle olmasa da. Ama burada da yeni nesil bir sistem olduğunu görüyoruz. Yine orta sıra diyebileceğimiz ama Juniper'lerde arka sıraya eklenen ekran 8 inçlik ekran burada da bulunuyor. En arkanın erişimi yok bu ekrana ama şöyle bir durum var. Koltuklar ortada boşluklu olduğu için arkada oturan kişilerde o orta tarafa eklenen 8 inçlik ekrandan yine içerikleri izleme noktasında sorun yaşamayacaklar. Yani o ikinci sıradaki ekran diğer iki sırayı etkileyecek şekilde ayarlanmış durumda. Panoramik cam tavanımız yine var tabii ki boylu boyunca giden. Bu da içerideki ferahlığı arttırdığı görülüyor. Ama koltuk özelliklerine baktığımızda diğer Juniper'lerden vesaire farklı olarak ön koltuklara, yani ön sıra koltuklarına özellikle baldır desteği eklenmiş durumda. Elektronik olarak bu ayarlamayı yapabiliyorsunuz. İkinci sıradaki koltuklarda ise koltuk ısıtma, soğutma, bir diğer yandan elektrikli komple katlanabilme, bir de işte soldakinin sağ kolçak için, sağdakinin de sol kolçak için elektronik bir mekanizma yapmışlar. Yani siz istediğinizde o koltuk, daha doğrusu kol dayama dediğimiz kolçağı çıkartabiliyorsunuz ya da komple kaldırabiliyorsunuz, yani aşağıya eğip ve bunun anladığım kadarıyla seviyesi de ayarlanabiliyor. Bu güzel bir artı olmuş. İşte hiç sevmeyenler, kullanmak istemeyenler kapatabiliyor yükseklik ayarını ya da isterseniz orada kol dayama desteğine sahip oluyorsunuz. Ortadaki bu bahsettiğim sıralarda ısıtmanın yanı sıra soğutma da bulunuyor. Ama arka sıraya geçtiğimizde arka sırada ısıtma desteği varken soğutma olmadığını söyleyelim. Bir de yine elektronik olarak katlanma desteği de bulunuyor. Yani sadece bir yerden çekerek dümdüz değil, tamamıyla elektronik bir şekilde ikinci ve üçüncü sıra koltuklarını yatırabiliyorsunuz. Bu tabii ki güzel bir artı olmuş. Yine güvenlik tarafında baktığımda, çünkü artık araç 6 kişiliğe çıktığı için ve aynı zamanda iç hacmi de genişlediği için özellikle kendilerinin gösterdiği bir animasyon videosunda da görüyorum. Hava yastığı noktasında da güzel çalışma yapmışlar. Yani klasik işte yolcu için direksiyondan çıkan, yanlardan açılan, yolcuyla sürücü arasında açılan bir hava yastığının yanı sıra ortada ve arka sıralardakiler de içinde yanda hava yastıkları bulunuyor. Allah korusun yaşanabilecek bir kazada da önlem alındığını görüyorum ama orta ve arka sıra için aradan bir herhangi bir hava yastığı durumunda olmadığını söyleyelim. En azından benim o videoda gördüğüm kadarıyla siz de şimdi görüyorsunuz. Bununla alakalı değerlendirmelerinizi yaparsınız. Tanıtım videolarında hem beyaz hem daha doğrusu hem gri hem siyah döşeme görüyoruz. Ama şu anda sipariş vermek istediğinizde sadece siyah iç döşeme ile beraber alıyorsunuz. Gri'nin ileride satışa açılacağı söyleniyor. Bu da belirtilmesi gereken detaylardan biri. Aynı zamanda havalandırmalı kablosuz şarj desteği gelmiş bu araçlarda. Yani en azından kablosuz şarj sırasında sonuçta cihazlar da ısındığı için telefonlarda bunu daha verimli yapabilmek ve arada kesilmesini engellemek için şarjın havalandırma eklenmiş. Sol tarafta 50 wattlık, sağ taraftaki de o orta tarafta tabii ki ön konsolda bulunan sağ tarafta 30 watt destekliyor. Yani Burada hızlı şarj seçenekleri de arttırılmış durumda. Niye? Çünkü Çin'de tabii ki Apple dışında diğer markalar da Huawei'de, Vivo'da, Oppo'da, Xiaomi'de çok fazla sattığı için ve bunların genellikle 50, 60, 70, 80 watt derecelerinde kablosuz şarj desteği olduğu için burada 50'ye 30 ayırmaları da güzel ama bence ikisi de 50 olsaydı çok daha mantıklı olabilirdi ama böyle bir farklılık olmuş. Havalandırması da tabii ki bir avantaj. Bunun yanı sıra ses sisteminde ciddi bir artış sağlanmış. Herhangi bir markayla şey değil, Tesla'nın kendi sound sistemi olarak geçiyor. Ama baktığımızda Model Y'nin Juniper'in arkadan itişli tek motorlu standart menzilinde 9 hoparlör olduğunu biliyorduk. 4 çeker versiyonunda 15+1 bir ses sistemi vardı. Bunda ise 18+1 yapılmış ve bu sayede en arka koltukta da orta koltukta da, yani aracın içerisinde herhangi bir yerde ciddi bir kaliteli surround ses sisteminin olduğu vurgulanıyor. Tabii ki bunu denemek, görmek lazım. Yine 8 kameralı sistem devam ediyor ve tabii ki iklimlendirmede de HEPA filtreli bir iklimlendirme var. Arka koltuklarda da iki sütunun orada bir hava menfezlerinin olduğunu görüyoruz. Ama anladığım kadarıyla tabii ki yine iki aşamalı diyelim, iki taraflı bir iklimlendirme var. En arka koltukta siz kendiniz ayarlayamıyorsunuz ama o yine 8 inçlik arkaya eklenen ekranda arka tarafa gelecek iklimlendirmeyi tabii ki kontrol edebiliyorsunuz. Buradan aynı zamanda işte ısıtma, soğutma işlevleri gibi diğer işlevleri de ayarlayabilmeniz mümkün. Renklerine baktığımda gri, beyaz, mavi, siyah, kırmızı ve altın diyebileceğimiz bir renk seçeneğiyle beraber geliyor ve fiyatına geldiğimizde ise 339 bin yuan fiyatla karşımıza çıkıyor. Tabii ki burada yine şu anda Türkiye'de işte 57 bin lira ile beraber %50 indirimli olan işte Advanced Autopilot ya da FSD'ler eklenmemiş haliyle bu. Bunu Amerikan dolarına çevirdiğimizde 47.200 dolar civarlarına denk geliyor. Direkt yuanı TL'ye çevirdiğimizde ise 1 milyon 930 bine denk geldiğini söyleyelim. Yine garanti kısmına baktığımda araç için 4 yıl ve 80 bin kilometrelik garanti bulunurken batarya için de 8 yıl 192 bin kilometrelik batarya garantisi olduğu vurgulanmış durumda. Şu an için dediğim gibi sadece Çin'de satışa çıktı ve üretimi Çin'de devam etmeye devam ederse tabii ki Türkiye'de bu aracı maalesef ki göremeyiz. Ama eminim Çin'deki satışlarından sonra tahminimce önümüzdeki yıl Berlin'de de Amerika'da da bu üretimler yapılacaktır. Berlin fabrikasında üretilirse Türkiye'ye gelme olasılığı da haliyle çok yüksek olacağını düşünüyorum. Şu an için bununla alakalı bir açıklama yok. Hatta Tesla'nın Amerika'daki ya da normal Avrupa yani global sitesindeki basın bildirilerine vesaire falan baktığınızda bu Model YL'den de hiç bahsedilmediğini görüyorsunuz. Yani şu an için sadece Çin odaklı çıkmış bir araç. Ama oradaki fiyatıyla da bu sunduğu özelliklerle de bir pazar payını arttırmak isteyecektir. Türkiye'ye gelme durumunda da nasıl bir fiyatlandırma olur onu görmek lazım. Çünkü dediğimiz gibi hem 4 çeker hem daha fazla alan sunuyor ve haliyle fiyat bakımındaki en pahalı araç olacak. Ama tabii ki bu biraz daha böyle bol koltuklu seçeneklerin Türkiye'de çok tercih edilmediğini de görüyoruz. Yani evet, daha geniş araçlar işte D segmenti falan filan gibi insanların rahat rahat ailecek binebileceği araçların tercih edildiğini tabii ki görüyoruz ama bu tarz bir aracın Türkiye'de ne kadar kabulü olur ve tabii ki fiyatına göre de nasıl bir durum gerçekleşir, onu şu an için tahmin etmesi zor. Ben çok karşılık alacak gibi düşünmüyorum. Çünkü hani klasik çift kapılı, önden girip arkaya geçiyorsunuz ama yaşam alanı olarak gayet iyi olduğunu da söyleyelim. Yani en azından Türkiye'de satın alınabilecek işte 7 koltuk seçenekli olan vesaire araçlara baktığımızda orada arkaya geçişler en arkada, yani en fazla ilkokul çağının sonuna, yani 5. sınıfa kadar bir çocuğun oturabileceği bir alan var. Diğer türlü uzun yol yapamazsınız gibi görünüyor. Bunda ama hem aracın toplam kapasitesinin çok fazla olması, hem menzilde teknik olarak 4 çekerliden bir kayıp olmaması, bagaj hacmi olarak diyorum, ve bunun yanı sıra aracın genel olarak da işte hem süspansiyon noktasında hem ses noktasında geliştirilmiş olmasıyla beraber tabii ki farklı bir değerlendirme olacaktır. Ama Türkiye'deki kalabalık aileler noktasında tercih olabilir mi? Ondan işte şu an için emin olamıyorum. Bir de her ne kadar işte Berlin'de de eğer ilerleyen dönemde üretilir ve Türkiye'de de satılmaya başlanırsa sadece işte yine bu kalabalık ailelerin tercih edebileceği bir nokta olacaktır. Ama tabii ki eğer gelirse, fiyatı o dönem için ne olursa ona göre bir değerlendirmeyi ya da düşüncelerimizi o dönemde aktarmış oluruz. Baktığımızda ben aracın genel görünümünü de mantığını da sunduğu ekstraları da sevdim. Çünkü araç aşırı uzamıyor ama aks mesafesiyle, yani dingil mesafesiyle beraber içeride oldukça geniş alan bırakıyor. Aracın genel olarak zaten boş olması, yani boş dediğim böyle ekstra alan kaplayacak şeylere sahip olmaması sebebiyle zaten geniş alan sunarken bunların eklenmiş olması tabii ki önemli. Ama şu an en azından Çin'de çıkacak videolardaki değerlendirmelere, incelemelere bakmak lazım. Çünkü yeni bir süspansiyon ne kadar etkili, ne kadar iyi bir deneyim bizlere sağlıyor. Aracın içerisindeki işte ses alma durumuna bakmak lazım. Yeni hoparlör sisteminin ses deneyimine bakmak lazım. Ya da ilerleyen dönemlerde farklı opsiyonlar da gelecek mi? Ya da bu tarz bir şeyi diğer araçlarda da deneyecek mi Tesla? Bunların hepsini görmek gerekiyor ama özellikle Çin tarafında oldukça iddialı bir fiyatla iddialı bir konumda çıktığını görüyoruz. Zaten hep böyle bol çocuklu aile konseptinde videolar yapmışlar. Bir de diğer araçlarda var mıydı ondan emin değilim. Şimdi aklıma geldiği için söyleyeyim. Özellikle arka bagajın araca yaklaştığınızda otomatik olarak açılma gibi bir fonksiyonu da var. Çünkü bagaj alanının genel olarak ayarlandığı için. Bakalım ilerleyen dönemlerde göreceğiz ama yeni Tesla Model Y'nin ya da Model Y L'nin hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlarınızı da merak ediyorum. Bu yeni jant kapağı hoşunuza gitti mi? Yine ilerleyen dönemlerde daha büyük bir özellikle inçte jant kullanımı tercihi olabilir mi? Onu da tabii ki göreceğimizi söylemiş olalım sizlere. Sizlerin yorumları, değerlendirmeleri, Türkiye'ye gelirse ki fiyat beklentilerinizi ya da dediğim gibi teknik olarak işte 6 kişilik düzen Türkiye'deki insanlara çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Hani MPV çok sevilmez Türkiye'de ama sizin de yorumlarınız, yani Bence kesinlikle sevilebilir ya da Tesla getirirse işte birazcık daha ilgiden kaynaklı insanlar bunu tercih edebilir gibi yorumlarınızı da aşağıda bekliyorum. Özellikle ilerleyen dönemlerde işte Türkiye'de satılırsa ne gibi bir ilgi alacağını da hep beraber görmüş oluruz diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir yeni araçlar hakkındaki, özellikle elektrikli araçlar hakkındaki yapacağımız haberlerde ya da Model YL'nin işte dediğimiz gibi Avrupa'da ve Amerika'daki üretim durumları ile alakalı konuşacağımız başka videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.